Savcı Bey ve oğlu nerede? Vallahi geç kalırlarsa beklemem ben ona göre. Gerçi benim adam da yok ortada ama.
Senin adam nerede yok? Burada senin adam. <laughs> Allah Allah. Oh, üstelik emrinizdeyim sultanım.
Selamlar.
Hoş geldin.
Çocuklar böyle aile içi bir buluşmaysa yani emrivaki gibi olmasın, ben gerçekten hemen eve geçebilirim.
Olur mu öyle şey, saçmalama.
Yok canım, ne ailesi Allah aşkına, geç şöyle otur. Bunlar da boşanıyor zaten. Aile maile kalmadı ortada.
Abla.
Üzüldüm Canancığım. İyi misin?
İyi.
Ben ellerimi yıkayayım.
Anne, Kaan'la ilgili olan olayı Serap ablaya söyleme olur mu? Aramızda kalsın.
Hadi benim tayfa da mutfağa. Kızım, hadi sen de. Müşteri gibi baş köşede oturuyor ya.
Biz yardım edelim abla ya.
Hayır, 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 hayır. Olmaz. Bugün Kara ailesinin tek görevi var. Yemek yemek, içmek ve eğlenmek. O kadar.
Ben çok mutlu olurum.
Hah, buyurun.
Ne olacak şimdi babamla bir yemek yiyince aramızdaki her şey unutulacak mı? Ama kalabalık olması iyi olmuş. En azından aramızdaki gerginliğin uğultusunu bastırır. Ha bir de bir şey söyleyeceğim anne. Hazır duyarlı babayı oynarken şu araya ofis tutacağımızı da Selim Kara'ya söyle bence.
Yağmur yani bozuk plak gibi sürekli aynı şey. Ne konuştuk biz seninle?
Ya deneyeceğim dedim anne.
E o zaman hadi bir denemeye başlasam mı acaba?
Deniyorum yani, yemek yiyeceğiz dendi, masaya geldim işte.
Ama sürekli aynı şeyi konuşuyoruz.
Şş, annesi. Şu bizim esmer güzeli kızımızı salsak mı mutfaktan ha? Baksana. Mesajlarına cevap veremiyor kız.
Vallahi aldığı o puanla dönüp dolaşıp geleceği yer bu mutfak. Bence alışsın şimdiden.
Hayatta öyle bir şey olmayacak anne.
Hadi inşallah canım benim. Sen neredeydin bütün gün?
Hiç. İşte ev, usta, ölçü filan. Sonra da marina.
Ben yardıma gideyim.
Bütün gün tek başıma deli dana gibi dolandım diyorsun.
Sonra Serap'la karşılaştık yolda. İşte onu aldım. Buraya geldik. Bak buradayım, mutlu son. Tata! <laughs>
Dur hadi tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi bari çok da şey yapmamışsın.
Hoş geldiniz Selim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Geç annenin yanına geç.
Gel.
Nasıl geçti günün?
İyi.
İyi, sevindim.
Anne, ben babamı tanımıyorum. Kim olduğunu öğrenmek istemiştim sadece. Seni kırdıysam özür dilerim.
Kırmadın.
İstersen dönebilirim eve.
Aşkım. Oh.
İstediğin kadar kalabilirsin babanda, tamam mı?
Oo, Onur konuğumuz da gelmiş.
Savcım hoş geldin.
Ne haber Metin, ne yapıyorsun? Siz ne yaptınız ya?
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi öncelikle Selim savcıma teşekkür etmemiz lazım. Çünkü bu yemek onun fikriydi. Güzel ve huzurlu Alaçatımızın en güzel restoranında ailesiyle böyle güzel bir yemek yemeyi düşünmüş. Bize de hani ne mutlu ki ona yardımcı olabildik. Ayrıca bizi de aileden saydığın için %10 indirim hesapta. Söylüyorum. Bitti. Budur. Afiyet olsun.
Sağ ol Metin'ciğim. Siz ne yaptınız ya?
İstiyor musun bunu? Şu Kaan'a cevap ver, bana sardı ve ben asla acımam, direkt bloklarım.
Ay benim telefonum sessizdeydi, ne yazmış ki?
Şu aşağıdaki merdivenlerin orada bekliyormuş. Sakın gitme, sürünsün.
Sen burayı bir idare et, ben bir gideyim.
Hadi biraz tadına bak istersen.
Zeytinyağlı fasulye o tarafta mıydı?
Evet. Bak mücver çok güzel.
Abla şu zeytinyağlı fasulyeden uzatır mısın bana?
Çocuğu emniyete götürmüş. Aferin sana Selim. Olmuşken bir de hapishaneye götürseydin, programı kapatsaydın.
Ben de diyorum bu çocuk niye ayrılmıyor annesinin yanından?
Yavrum anladı tabii. Ana deli baba deli ne yapsın? Teyzesine sığındı. Gel teyzem gel sen bize. Bak bizim evde televizyon, internet hepsi serbest. Sabaha kadar oturma serbest. Bak kuzenine. Çok memnun hayatından maşallah.
Sana değil kızım. Annem bana laf çarpıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Verelim mi seni teyzenlere? Hı? Verelim mi seni teyzenlere?
Ama ya.
İstiyor musun?
Ya hayır ya Allah'ım.
Ha?
Fatih değil mi ya? Fatih! Vallahi Fatih. Fatih! Ne yapıyorsun sen ya? Gelsene oğlum. Gel bak kim var burada.
Ne haber?
İyi sen de.
İyi sağ olasın. Ne haber canım?
Hoş geldin, iyi. Senden ne haber?
İyi.
Fatih Devren geldi.
Savcımla ikinci kez denk geliyoruz. Bugün emniyette de karşılaştık.
Ne haber?
İyi sağ ol senden.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Afiyet olsun.
Ayakta kaldın ya. Hadi geç otur hadi.
Yok canım yok, rahatsız etmeyeyim ben.
Ya saçmalama gel ya.
Ne rahatsızlığı oğlum, yürü. Allah Allah.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ne haber şampiyon?
İyilik Fatih abi sen.
İyi.
Bir haftadır hiç arayıp sormuyorsun, bozuluyorum ha.
İşler güçler biliyorsun.
Fatih, bu arada son verdiğin çeviriyi yetiştiremedim ama eli kulağında yani bir iki güne teslim edeceğim, tamam mı?
Tamam canım.
Ne çevirisi Canan?
Fatih çeviri paslıyor bana.
Öyle mi?
Hı.
Ha, bilmiyordum ya. Ne zamandan beri?
2 yıl.
2 yıl. Oh.
Yalnız öyle paslıyor falan diyerek kendini hafife alma. Sonuçta hukuki yazışmaları, terminolojisini senden daha iyi bilen yok.
Ya, yok.
Ha, siz beraber çalışıyorsunuz.
Evet.
Müthiş, çok güzel.
Bu vesileyle de bizim siteden hiç çıkmıyor Fatih. Daha sık gel, bu seni sayıklayıp duruyor. Alırsın biraz başımdan da hem.
Öyle ihmal etme beni.
Fatih abi, yelkene başladım bu arada. Gelip izlesene sen de.
Ne diyorsun?
Vallahi.
İlk fırsatta oradayım.
Ha, o kadar yani. Sen bayağı ailenin içindesin yani, böyle haşır neşir, böyle görüşüyorsunuz falan. Müthiş, benim de hiç haberim olmadı bundan.
Haberinin olması lazım çünkü ben telefonda kaç kere söylemişimdir sana yani.
Neyi söyledin ya telefonda? Sen çeviri yaptığını söyledin böyle ailecek görüştüğünüzü falan.
Ne diyorsun ya?
Yani onlarla ilgili. Efendim?
Sayın savcım, takip ettiğimiz kelepçeden sinyal geliyor. Denetim alanını terk etti.
Nasıl? Nerede şu anda görebiliyor musunuz?
Kuzey, kuzeybatı istikametinde hareketli halde.
Tamam, tamam. Emniyete hemen yönlendirin. Ben de hemen geliyorum şimdi. An beyan haber verin bana, tamam mı?
Emredersiniz efendim.
Çok özür dilerim herkesten. Çok acil bir işim çıktı, gitmem gerekiyor. Hoş geldin Fatih, kusura bakmayın. Maalesef gitmem gerekiyor.
Söyle.
Savcım, şahsın GPS sinyali kayboldu.
Ne diyorsun ya? Nasıl kayboldu?
Sinyal alamıyoruz.
Peki bu bana yolladığın lokasyon bu sinyalin son geldiği yer mi?
Doğrudur. Ekipleri de aynı adrese yönlendirdik.
İyi, tamam.
Sola dönün.
Yok, bina boş, kimse yok. Çok hızlı bir şekilde dışarı çıkın, etrafa iyice bakın. Her yere bakın, tamam.
Emredersiniz Sayın Savcım.
Hadi koş. Alo.
Şahsın kelepçesi yeniden aktif oldu savcım.
Nerede? Akgün! Neredesin? Akgün neredesin oğlum? Akgün. Akgün. Akgün!
Savcım.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Hava alıyordum savcım. İyiyim.
Şimdi benim anlamadığım şey şu. Senin dijital sinyalini takip ediyoruz. Bilmem kaç kilometre öteden sinyal yolluyorsun. Şimdi bunu anlatacaksın. Bu ne demek yani? Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum anlatsana lan. Anlat, başına bir iş mi geldi? Ne oldu?
Öyle gelişti.
Nasıl öyle gelişti ya? Nasıl öyle gelişti? Bak yamuk yumuk cevaplar verme. Çarparım, gerçekten çarparım.
Öyle gelişti işte.
Ulan nasıl öyle gelişti ya? Nasılının nedenini anlatmadan ben sana burada nefes aldırmayacağım, haberin olsun. Öyle sakın ben çıktım, gezdim, kafama göre dolaştım, sonra suya düştüm falan yok, aman diyeyim. Bana tek tek anlatacaksın ne oldu?
Hasımlarım bulmuşlar beni. Sitenin sahiline amfibi operasyon çektiler, kaldırdılar beni güzelce. Sohbetimizi yaptık, muhabbetimizi yaptık. Sonra sıkıldılar. Geri bırakalım dediler. Onlar beni bırakıyorlardı. Ben biraz erken inmişim o yüzden de.
Komik mi lan bu? Ne yapalım, gülelim mi? Komik mi bu? Devletin sana tahsis ettiği cihazı taşıyorsun lan üstünde. Onun parasını vergi mükellefleri ödüyor. Sen ne anlatıyorsun? Öyle kafana göre mavra yapamazsın. Satır satır bana anlatacaksın ne olduğunu. Ne oldu?
İçim yandı, yüzeyim dedim. Bunu hesaba katmadım ben. Bu eğer bozulduysa ne bileyim bunun yetkilisiyle arayıp konuş. Ben ne bileyim bana niye yükleniyorsun şu an?
Ulan neyin yüzmesi lan? Ne yüzmesi? Psikopat mısın, manyak mısın? Ne yüzmesi lan? Anlatsana şunu adam gibi. Ne oldu?
Bunu oku dedim bana. Okudum. İçime sığmadı benim annemin yazdıkları yani. Son yazdıkları kor düştü yani. Ben de attım kendimi denize. Yüzdüm, hesaplamadım, bilmiyorum ben. Nereye gittim, ne kadar gittim. Kelepçesiydi, sinyaliydi, benim hiç aklıma gelmedi bu. Ya savcım ağır geldi. Olan bu. Şey yapamadım yani.
İyi hadi git yat. Tamam. Git yat. İyice kurulan böyle olmaz. Yukarıda kurulan sonra da git yat. Of. Alo komiserim şimdi bu cihaz galiba bir süre suya temas etmiş de. Bu aletler şimdi suya temas edince böyle işte sinyal yollamama falan böyle sıkıntılar olabiliyor mu?
Mümkündür. Sinyalde arıza ya da sapma yapabilir. Şu an net alıyoruz sinyali.
Aa iyi tamam. Tamam sağ ol. Hadi kolay gelsin. Oh.
Kızlar bayağı arkada mı kaldı? Bir şey kaynatıyorlar fısır fısır.
Hadi gelin biz de bir şeyler içelim ha.
Ben burada müsaadenizi isteyeyim. Çok teşekkür ediyorum her şey için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ay bunun neyi var ya? Bütün gece suratını astı oturdu.
Ne bileyim ben.
Sana söylemedim mi bir şey?
Emel niye bana bir şey söylesin ya?
Hayatım sen getirdin ya restorana kadını.
Vites değiştirirken kadın bacağına falan mı değdin yoksa?
Emel'cim çocuğun yanında.
Aman o koca adam oldu, İstanbul'a gidip geliyor tek başına.
Hadi biz de kaçalım buradan. Gel aşkım.
E bu adam boşuna mı geldi buraya kadar?
Yok yok, benim için hiç sorun değil. Siz lütfen keyfinize bakın Canan.
Tamam. İyi geceler Fatih. Çok sağ ol tekrar. Hadi bay bay. Bay bay.
İyi geceler şampiyon.
İyi geceler.
Avukat. Sen seversin. Gel biz de şöyle ince bir kahve içelim ha.
Başka sefer.
Hep yaşlılık alametleri bunlar.
Sen kendi adına konuş. Ben dipçik gibiyim. İçtin sen de bugün ha bayağı. Vallahi bak. Biraz bazen fazla kaçırıyorsun. Çene menen düşüyor. Çocuğun yanında ne biçim konuşuyorsun kızım?
Pijaman var değil mi evde? Havalar serinledi, şortla yatma.
Tamam.
Elveda. Öpücük ver. Özlüyorum, ne yapayım özlüyorum.
Tamam. Ben de üzülüyorum.
Hadi git tamam hadi. Tamam ya tamam bakma. Bakma. Girecek eve o da kocaman insan. Tamam.
Canan.
Fatih? Ne oldu?
Ya milletin yanında konuşamadık ya.
Ne?
Şu sizin boşanma meselesini.
Ha. Sen de duydun yani.
Çok üzüldüm. Hiç tahmin etmezdim.
İşte hayat diyelim.
Bak. Her zaman yanında olduğumu biliyorsun değil mi? Neye ihtiyacın olursa, ne zaman ihtiyacın olursa. Bir dostun olarak yapamayacağım hiçbir şey yok. Seve seve her şeyi yaparım.
Biliyorum, biliyorum. Teşekkür ederim, sağ ol. Ben gireyim.
Ha dur dur. Şu çeviriler.
Çeviriler. Ya işte bu bir iki gün kabus gibiydi malum. Ama gerçekten çok az kaldı. Yetiştireceğim.
Ya boş ver şu çevirileri. O dosyada benimle çalışmanı istiyorum ben.
Avukat olarak mı?
Tabii ki avukat olarak. Senden daha iyi o dosyayı bilen bir avukat var mı benim çevremde?
Ama bu şimdi çok ileri bir teklif. Boşanıyorum diye jest yapıyorsan.
Yok canım, ne alakası var? Epeydir kafamdaydı zaten bu benim. Sadece doğru zamanda doğru kişiye iş teklif ediyorum bu. Dur dur. Hemen karar verme. İyice düşün, tamam mı?
Tamam, düşünürüm. Yani tabii ki düşünürüm. <laughs> Tabii ki. Tamam.
Tamam.
Çok teşekkür ederim şu an bir. <laughs> Pardon. Tamam. İyi geceler.
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bay bay.
Selim? Ne yapıyorsun karanlıkta?
Kapıyı açamadım ya.
Buradaydık biz, görmedin mi? Nereye gittin sen? Akgün'le mi ilgili?
Yok ya, başka bir mevzu vardı da işte hallettim, çözdüm sonra. Siz ne yaptınız? Gecenin devamı iyi miydi?
İyi.
Tamam.
Ver bana. Altay yukarıda yatmıştır. Ses çıkarma. Selim. Teşekkür ederim.
Ne için?
Çabaladığın için. Yatacak mısın hemen? Gel bir sütlü kahve yapayım sana, seversin.
Kahve.
Evet.
Tamam.
İkiletme ama hadi.
Tamam.
Gelmezsen de gelme yani, sen bilirsin. Altay konusunda çok teşekkür ederim Selim. Uzun zamandır ilk defa kendimi yalnız hissetmiyorum. Bu ayrılık meselesini de işte resmiyete döktükten sonra böyle böyle devam ederiz diye düşünüyorum.
Ayrılık meselesini resmiyete döktükten sonra ne ya? Boşanmak desene, ne uzatıyorsun?
İşte tamam yani. Onu da konuşmamız lazım işte, zamanlaması falan.
Vakit kaybetmeyelim diyorsun yani.
Neyi bekliyoruz?
Sen bu tavsiyeleri hukuk danışmanından mı alıyorsun?
Fatih'i mi kastediyorsun? Ha geleceksin oraya yani.
2 yıldır adama çeviri yapıyormuşsun be.
Evet yani. Ne var? Neyi ima ediyorsun şimdi?
Adam çocuklarımla tanışmış, ailemin içine girmiş. Haşır neşir olmuşsunuz bayağı, ahbap olmuşsunuz falan.
Suçlama mı bu? Ne bu? Ne bu?
Hayır canım, ne suçlaması da yani neden haberim yok onu anlamaya çalışıyorum.
Ama benim yıllardır anlattığım kaç tane şey senin hakkında kaldı zaten.
İşte eğip bükmeden anlatsaydın bazı şeyleri demek ki haberim olurmuş, ne bileyim.
Kıskanıyorsun ya. Kıskanıyorum de rahatla.
Ulan bu adam sana okulda aşıktı. Şimdi hani bir şey demeyeyim diyorum.
Küfür mü ediyorsun ama bir de? Ya
İçine içine yaşadı aşkını. Senelerce belki de bilmiyoruz. İçine içine yaşadı. Gelip benimle konuşmaya bile cesareti yok. Yok ki yüreksiz yani.
tamam da şimdi bu adam senin arkadaşın değil mi?
Bırak ya.
Sen tanıştırmadın mı bizi ya? Yanlış mı hatırlıyorum ben? Ne bırak ya?
Yüreksiz be.
Ne yapıyorsun ya? Ayrıca biz niye konuşuyoruz bunları? Saçma sapan şeyler.
Sen zaten git. Adama asistanlığını da yap artık. Neyse olsun yani. Hazır teklif de gelmiş. Konu kapansın yani.
Teklif mi? Teklif. Sen bizi mi dinliyordun? Orada öylece oturdun yani karanlıkta. Yapılacak şey mi bu Selim ya? Ha ne diyecek bir de yani? Ne demesini bekliyorsun? Ha? Ne diyecek adam? Ha, diyelim ki hadi bir şey dedi, hoşuna gitmeyen bir şey dedi. Ne yapacaksın bir de o karanlıktan çıkıp müdahale mi edecektin?
Duydum. Vallahi hoşuma gitmeyen şeyler duydum.
Fatih'in niyeti yardımcı olmak.
<laughs> Ay çok tatlısın yazık ya.
Ya ama sen de niyet okumayı seviyorsun ben.
Vallahi.
Ne yapayım sana ya? Mesleki deformasyon. Herkes potansiyel suçlu senin gözünde.
Fatih'le çalışmanı istemiyorum. Tamam uzamasın.
Pardon?
Fatih'le çalışmanı istemiyorum. Uzamasın tamam kapansın konu.
Tamam uzamasın bu konu ya. Hiç gerek yok bence.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Canan?
Alo Fatih.
Canan ne yapıyorsun?
Evet. <laughs> Ya nasıl görüşmeyeli?
Can... Kapatır mısın şu telefonu? Kapatır mısın şu telefonu?
Ben böyle aniden arıyorum. Hemen aradım seni. Pardon bir tuhaf oldu. Konuşamadım. <laughs> Ya özetle ben teklifini kabul ediyorum.
Canan kapatır mısın şu telefonu?
Evet.
Aa, aa.
<laughs> Evet. Ya teşekkür ederim. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Tamam. Tamam çok sağ ol. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Rahatladın mı? Rahatladın mı? Sen bana onu söyle.
Ne yapıyorsun Canan?
Rahatladık mı beraber? Güzel oldu mu?
Sen ne yapıyorsun Canan ya?
Ha?
Ne yapmaya çalışıyorsun? Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Bak elim ayağıma titreme vurdu ya. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun ya?
Niye deliriyorsun sen yine? Siz tartışıyor muydunuz?
Yok, konuşuyorduk.
Ne konuşuyordunuz?
Yarın baroya kaydoluyorum. Onu konuşuyorduk.
Hadi canım. Anne sen ciddi misin? Kim ikna etti seni?
Ya galiba baba. Bir de sana çok acayip bir haberim daha var. Gel yukarıda anlatayım gel. Gel gel. Fatih'le konuştum.
<laughs>